Tekrar merhaba arkadaşlar. Sizlerle tekrardan birlikte olmak çok güzel. Sanırım artık programımız yavaş yavaş şekilleniyor. İlk olarak yine güncel bir konuya değineceğiz. Sonra sıradan geyiğimizi yapacağız. Umarım eğlenirsiniz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi dolandırıldığına dair bir türlü inanmayan birinden bahsedeceğim. Gündemi takip edenler okumuştur veya televizyondan izlemiştir. Sivas'taki bu abimizin teline artık bizim hani <laughs> meşhur ET'lerimizin bile duyduğu dolandırma maksadıyla mesaj çekmişler. Bizim Sivas'ta abi emniyet müdürlüklerinden gelen o kadar uyarıyı duymamış sanırım. Ve tam 5 kere 190 TL yatırmış. Üzücü bir durum gerçekten. Tabii bizim amacımız eğlenmek olduğu için ben Sivas'ta abimizin cep telefonunu çok aradım. Sivas'ta da arkadaşlarımız var sağ olsun ve buldum. Bir mesaj da ben atayım dedim ona. Bakalım ne yazmışız, bir okuyalım, cebi açayım. Evet. Sevgili abi, uyarıyorum, bu bir dolandırıcılık mesajıdır. Seni az sonra <laughs> dolandıracağım. Çünkü bu senin hobin. XXX hesaba 1 TL atar mısın? Dolandırıldım. Biliyorsun abi. Kendine iyi bak. Şimdi biz tabii işin esprisine vuruyoruz. Bu tür dolandırılan kişilere de buradan şunu diyeyim ben. Bir kere bana mesaj atsanıza. Lütfen, stres atmam lazım acayip bir şekilde. Sırada bana gelen maillerden bir şeyler paylaşayım size. Önce açalım mailimizi. Evet, sondan başlayalım. Merhaba, ben Pınar, 28 yaşındayım. Ama 38 yaşında gibi görünüyorum. Hakikaten devamlı merak ediyorum. Gayri ihtiyari, vay bu iyiydi. Seni dinlerken gevşiyorum. <laughs> Nereye gidiyor bu mail? Ama nasıl gençleşirim ben? Soruya bakar mısın abi? Değil mi? <laughs> Acaba bu kız sarımsaklıdaki kız mı? Yani şimdi ne diyeyim ben sana? Neydi? Evet. Şu hani L'Oreal'in 30 yaş gençleştiren kremi var, onu kullan. Senin yaş kaçtı? 28. Ya kullanırsan <laughs> kaybolursun. Lütfen kaybol yani. Teşekkür ediyoruz. Sen acil doktora git. Pınar'ın mailini okuduk. Teşekkürler Pınar. Merhaba abi. Ben Osman. Yaşını yazmamış. Küçük bir kardeşim sanırım. İlk videonun devamı gelmesi dileğiyle yazıyorum maili. Aa, çok teşekkürler. Abi şu konuyu lütfen gündeme alıp yorumlar mısın? Ben Sınıf arkadaşım Eda'yı bir türlü sevdiremiyorum kendimi. Ne yapmam lazım? Aslında ben şimdi bir önceki maile bakıyorum. Yani daha önceki maillere de bakıyoruz. Yani maillerde aslında ben ilk programda hiç böyle aşk meşk olaylarına girmedim. Hani bel altı da fazla yapmadık. Osman. <laughs> Osman deyince aklıma şey geldi şimdi, o öyle bir geçer zamankideki şirin çocuk. O yüzden sana kızmıyorum. Tabii ama Osman, sana şimdi bir müzik ayarlayayım ben. Sana öyle cevaplayalım. Evet, sanırım evet budur oldu. Şimdi Osman, tepkiye göre etki ver abicim. Yani etki versen tepki yoksa yapacak bir şey yok. Değil mi? Benden de sana hani böyle bir ufak bir abi tavsiyesi olsun aklımda kalan. Kadınlar abicim wireless gibidir. Yanındaki herkesi çeker ama sadece şifreyi bilene bağlıdır. <laughs> Şimdi hemen bunu hemen şey yapar. Face MSN statüsü girer. Ya da bekar arkadaşlar sayfalara koşun yazın bunu. Bu laf tutar abicim. <laughs> Son bir mail bakalım. Evet. İyi günler, ben Serdar. Abi ben online bir oyun hastasıyım. Nasıl kurtulurum? Programın uzun sürer inşallah. Gayri ihtiyari <laughs> yanlış yazılmış. Gayri ihtiyari başarılar diliyorum sana. Teşekkür ederim Serdar. Evet. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Şimdi bugünümüzün hastalıklarından birisi sanırım. Nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama ben de bir ara çiftçiydim abiciğim. <laughs> Herkes tahmin ediyordur oyunu şimdi. Tarlalarım vardı. Eğer sen de çiftçiysen abicim pardon, oku adam ol yani. <laughs> Bırak çiftçiliği, oku adam ol. Eğer hani bu bir de savaş oyunları var. Oyunları oynuyorsan gülüm, gözlerini kapat ve dünyayı kurtar kardeşim. Kendine dikkat et. Bir an önce kurtulmaya bak. Bu kadar mail yeter sanırım. Sırada başıma gelen bir olay anlatayım size. Şimdi 2 gün önce başıma geldi bu olay. Ankara caddelerinde geziyoruz. Hepimiz 3 kişiyiz daha doğrusu. Hepimizin kafası güzel yani, alkol aldık. Neyse bizim şoför ara ara hız yapıyor böyle. O araların birinde ben bir ışık gördüm ama <laughs> evet, o ışık tahmin ettiğiniz gibi polis trafik ışığı. Durdurdu bizi. Klasik klasik işte ehliyet Kimlik kontrolü yapıldı. Her neyse, tabii alkollü olduğumuz belliydi yani. Önce bizim şoför arkadaşımıza üfletti ve 200, yanlış hatırlamıyorsam 207 promil civarında bir promil çıktı. Tabii polis abimiz doğal olarak dedi sizi bu şekilde gönderemeyiz. Arabanız çekilecek falan filan, ceza işlemler gerisi biliyorsunuz. Neyse, şoförün yanındaki arkadaşım atladı hemen konuya. Dedi işte şoför bey ben götürebilirim, ben alkol almadım fazla dedi. Yani şoför gerçekten hani şoför diyorum. Polis gerçekten iyi niyetli birisiymiş ve onu üfletti. Arkadaşım da 227 promil çıktı. <laughs> Yani bizim şoförden 19 promil daha fazla. Dedim şimdi polis bizi atacak nezaret abicim. Bir güzel dövecek. Sabah çıkaracaklar. Ceza yiyeceğiz. Araba çekecek falan filan. Polis yine gerçekten iyi niyetliymiş. Ben bunları izliyorum. Bizim şoför şey dedi <laughs> yanındaki arkadaşa. Ulan hepimiz aynı içtik. Sen nasıl o kadar fazla çıktı promilin dedi. O da umursamıyorlar yani. Polis varmış şey kafaları iyi olunca o da dedi işte siz dans ederken dedi işte oynarken. Abicim ben o an gözlerimi kapadım yani. Yani emin ediyorum kendimi polisin yerine koyuyorum şu an. Ben dağıtırdım gibi <laughs> geliyor. Ve şunu hissettim yani. Ona, o joplarla onlara girilsin istedim yani. Kafası gözleri dağılsın istedim. Tabii arabalar çekildi. Cezai işlenmedik. <laughs> Güzel komik bir anıydı benim için. Sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım diğer programda görüşürüz. İlginize gerçekten çok teşekkürler. Gayri ihtiyari size sağ olun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Hastasıyız dede.